Senin adına çok sevindim abla.
Ama ben senin için çok endişeliyim. Bir karar verdin mi?
Evet abla, verdim. Çocuğumu ben büyütmek istiyorum. Bir iş bulup çalışacağım ve oğlum belli bir yaşa gelince onu evlendireceğim. Oraya kadar bütün sorumluluğu ben üstleneceğim.
Peki ya kızı olursa? O evlendikten sonra yine yalnız kalacaksın. Anlamıyorsun Anum. Bu hayat uzun bir yolculuk. Şu an bunun farkında değilsin.
Ben yalnız değilim abla. Faik'in anıları benimle. Sizler varsınız, doğacak çocuğum var.
Böyle sözler sadece kitaplarda güzel.
Kitaplarda bizim hayatımıza benzer sayısız hikayeler var.
Beni anlamıyorsun Anum.
Mesele bu değil abla. Ne biliyor musun? Her kitabın sonu bir noktayla bitiyor. Hikaye orada sona eriyor. Faik benim hayat hikayemdeki o noktaydı. Benim hikayem onun ölümünden sonra devam edemez abla. Ben başkasıyla evlenmeyeceğim. Ama bu hayatımın sona erdiği anlamına gelmez. Yaşamaya devam edeceğim. Çocuğumu ben büyüteceğim, iş bulup çalışacağım. Hayatımı yaşamaya devam edeceğim. Benim için endişelenme. İyi olacağım.
Anum, yine de bu kararı alırken duygularınla hareket ediyorsun.
Hiç kimse koca bir ömrü duygular olmadan geçiremez. Neyse, kapatalım bu konuyu. Senin bu mutlu haberini kutlayalım ablacığım. İrem güzel bir şeyler sipariş etsin.
<clears throat> Rahatsız etmedim ya.
Anne, bir şey varsa beni çağırabilirdin.
Hayır. Konuşmak istedim sadece. Otur. Aslında biriyle uzlaşmak istiyorsak eğer, bizim onun ayağına gitmemiz gerekir. Ki o kişi bunu anlasın. Suçlu olduğunun farkına varmış desin. Daniş haklıydı. Ben seni hiç tanıyamadım. Bu sessizliğin, uysallığın, hizmet etmedeki samimiyetin, bunları hep oyun sandım. <laughs> Halbuki oyun dediğin bir yerde sona eriyor. Daha sonra hakikat gün gibi ortaya çıkıyor. Belki sana karşı bu kadar kin beslememdeki sebep sadece Daniş'in sana bu kadar yakın olmasını kabul etmeyişimdendi. Daniş benim için çok değerlidir. İlk çocuğun sevgisi her şeyden farklıdır. Eskiden dedim ki belki baba baskısı yüzünden ya da nazik biri olduğu için bu yüzden senden ayrılmıyor.
Bu yüzden seni incitmek istemiyor. Ama bilmediğim şey şu ki o seni gerçekten sevmiş Fiza. O kadar sevmiş ki ailesini bırakmayı bile göze alabildi. Sen onu durdurmasaydın belki gerçekten çekip gidecekti. Diyorum ki senin bu yaptığın beni sana ömür boyu minnettar kıldı. Bu iyiliğinin karşılığını hiçbir zaman ödeyemem. Mümkünse affet beni, olur mu? Sen beni bağışla lütfen. Sana çok fazla haksızlık ettim. Lütfen canım.
Hayır. Hayır. Sen benim annemsin. Ve anneler kızlarından özür dilemezler. Bu eller
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.